Merhaba arkadaşlar, ben uzman diyetisyen Orçun Kürüm. E, biliyorum bu videoyu izlemeye motivasyonunuz belki kilo verme isteği olabilir ya da belki sadece merak da olabilir. E, genelde bize de gelen sorular ve e, genelde insanların da algısı şu. Yani işte karbonhidratı kesersem ya da ekmeği komple bırakırsam e, kilo veririm algısı var. Ki bazı insanlarda bu işe yarıyor. Yani mutlaka bazı insanlarda işe yarıyor. Ama genelde herkeste işe yarayacak diye bir kural yok. Sebebi de şu. Çünkü e, kişi öncelikle neden kilo aldığını belirlemesi lazım ya da ya da belirleyecek bir uzmana gitmesi lazım. Eğer sizin sizi kilo aldıran süreç ekmekle ya da karbonhidratla alakalı değilse zaten onu kestiğinizde de sizin probleminiz çözülmüş olmayacak. E, o yüzden e, makul bir uzmanın yapması gereken sizi doğru sorularla e, yönlendirmek, sizin probleminizi anlamaya çalış, anlamaya çalışmak. O yüzden bence e, beslenmeyle ilgili ve kilo vermeyle ilgili e, kararları bence uzmanlara danışarak almaya çalışın. Fakat konumuza dönecek olursak, yani ekmeği kesersem ne olur, işte karbonhidratı kesersem ne olur? Bir kere bu sağlıklı değil. Yani biz hiç hiçbir makro besini, yani işte karbonhidrat, proteini ve yağları her gün tüketmemiz lazım. Ve hiç, hiçbir zaman bir besin grubunu komple kesmeyi biz ter, tercih de etmiyoruz, tavsiye de etmiyoruz. Hem sağlıklı değil hem de sürdürülebilir bir beslenme olmadığı için. Ama ekmeği azaltmak ya da karbonhidratı azaltmak bize e, süreci destekleyecek mi, hızlandıracak mı? Evet, hızlandırabilir. Sonuçta genelde toplumumuzun alışkanlıklarına baktığımızda tabii ki yani ekmeğin ve karbonhidratın birazcık fazla tüketildiğini e, tabii ki görebiliyoruz. E, bunun için de çok özel bir araştırma yapmaya gerek yok. Ama yine de bir gerçek var ki e, bazı şeylerin kalorisi mesela ekmekten çok daha fazla. Atıyorum bir salatayı hazırlayacaksınız. E, o yaptığınız salata eğer mesela diyelim her kaşık zeytinyağında yüz kalori var. Mesela bakın bir kaşık zeytinyağındaki kalori bir dilim ekmekten fazla. Ve siz o salataya çok fazla yağ koyarak ve yanına ekmek yemeyerek e, yine çok fazla kalori alabilirsiniz yaptığınız içerikte. Ama mesela salatadaki zeytinyağını belki bir kaşıkta tutup E, abartmayıp yerine bir iki dilim ekmek koyduğunuzda yine aynı kaloriyi almış olacaksınız. Fakat daha dengeli bir kalori tüketmiş olacaksınız. Peki dengeli kalori tüketmenin bana faydası ne diye merak ederseniz kilo vermenizi kolaylaştıracağını garanti ediyorum. Çünkü vücudun bir çalışma mekanizması var ve vücut ne sadece protein alarak iyi çalışıyor ne de sadece yani yağ alarak iyi çalışıyor. Bizim hepsi her öğünde mümkün mertebe bunu bir denge içerisinde tüketmemiz lazım. Yani karbonhidrat da olması lazım, yağ da olması lazım, protein de olması lazım. Eğer bu dengeyi oluşturabiliyorsanız ve almanız gerekenden fazla kalori almıyorsanız ve yani aldığınız kalorinin fazlasını diyeyim harcayabiliyorsanız yavaş yavaş kilo verebilmeniz lazım. Yani veremiyorsanız da başka bir problem vardır. Bunun mutlaka araştırılması gerekir. O yüzden bu konuyla alakalı benim görüşüm Komple bir besin grubunu ya da ekmeği komple hayatınızdan çıkarmanın hem sürdürülebilir olmadığı hem de sizi daha sıkıntılı, stresli bir sürece sürükleyebildiğini hatırlatmak istiyorum. Bunun bir çözüm olmadığını hatırlatmak istiyorum ikincisi. Ama denge içinde tabii ki tüketilmesi lazım. Ben sınırsız karbonhidrat tüketelim ya da limitsiz bir ekmek tüketimini de zaten desteklemiyorum. Biz de kişilere, bize danıştıklarında mutlaka bunları limitliyoruz. Ama hiçbir zaman kesmeyi bence düşünmeyin. Çünkü bu obezitenin tek çözümü olsaydı zaten şu ana kadar dünyada obezite kalmazdı. Obezitenin komplike bir problem olduğunu kabul ederek bir uzmana danışırsanız size daha aklı selim, mantıklı ve pratik çözümler bulacağına eminim. Arkadaşlar benim bu konuyla ilgili görüşlerimi sizinle paylaştım. Eğer bir sorunuz ya da merak ettiğiniz farklı konular varsa ya da sizin bu konuyla ilgili görüşleriniz varsa olumlu olumsuz hepsini okumak istiyorum. O yüzden bana yorum bırakırsanız mutlu olurum. Bunun gibi videolar gelmeye devam edecek. Mutlaka kanalımı takipte kalın.